Ali Turan yavrumuz, Ayşe Maya Doğan, Bekir Sadık Gültekin, Muhammed Selim Gültekin, Yusuf Senanettin Gültekin, Sümeyra Güner, Vadiya Nil Abak, Nehir Sarıtaş, Ömür Tokan, Ayşe Maya Doğan, Vedat Çetiz, Mine Akişli, Alican Boduroğlu, Elif Nas Boduroğlu, Eren Bağcı, Doğa Doğan, Mavi Doğan, Ferhat Suyucuoğlu, Demir Tüzüray, Doruk Sarıtaş, Elif Derin Yalçın, Atlas Kaan Tokcan, Kemal Tokcan, Özüm Karataşlı, Esat Çetiz, Kerem Güngör, Ladin Doğan, Oya Kampolat, Ala Dora Türkmen, Pelin Güngör, Dila İnal, Ela İnal, Alya Altın, Defne Tezgiray, Sedat Çetiz, Ela Dayı, Buse Dayı. Bu yavrularımız bugün fiziken aramızda değiller ama onları yüreklerimizde ve gönüllerimizde hissediyoruz. Ve inanıyoruz ki günahsız çocuklarımız bulutlara yükselip şu anda bizlerle beraber. Bugün burada yatan dört Alya Turan kızımızın nezdinde ben hayatını kaybeden tüm yavrularımıza,
Lalin Doğan. Lalin Doğan.
Lalin Doğan nezdinde tüm yavrularımıza rahmet diliyorum. Nur içinde yatsınlar. Allah bir daha böyle acılar göstermesin. Yavrumuzun mekanları cennet olsun. Bu vesileyle Ulusal ve Egemenlik ve Çocuk Bayramı çocuklarımıza hediye eden ülkemizin kurtarıcıları ve kurucularına rahmetle, minnetle, özlemle anıyorum. Mekanları cennet olsun.
زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Sadakallahul azim. Özellikle ya Rabbi, elin bir kaza sonucu Kartalkaya'da hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımızın bulunduğumuz Lalin yavrumuzun, genç fidanımızın nezdinde bütün çocuklarımızın ruhlarına da hediyeledik vasılayla. Ya Rabbi onların kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe, mezarlarını okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'in nuru ile aydın eyle. Cennetine giren, cemalini gören, Peygamber-i Zişan'ın şefaatine nail olan kullarından eyle. Rahmetinle, bereketinle, merhametinle, mağfiretinle muamele eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya
Çektin mi sen?
Bir tane de kim bağlamak ister?
Tam ortaya koyalım onu şöyle.
Ercan abi.
Tam burası.
Bu taraf.
Şurası. Doğan Bağcı, Mavi Doğan, Ferhat Soyucuoğlu, Demir Tezgiray, Doruk Sarıtaş, Elif Derin Yalçın.
Kella lev te'lemûne ilmel yakîn leteravunnel cehîm.